Ağustoslar. Tarihin sayfaları anlatıyor her şeyi. Milletimin yazdığı o büyük zaferleri. Malazgirt'ten Afyon'a uzanır bu efsane. Türk kimdir, kime denir, anlatır bilmeyene. Koca bir tarihe bakıp yorulmasınlar. Ders çıkarmaya yeter sadece Ağustoslar. Ordularla yenilmedi, yenilmez Türk milleti. Boyun eğmez, bükülmez, kabul etmez zilleti. Türk'ün olduğu her yer vatan toprağıdır bize. Umut, hürriyet oluruz sahipsize kimsesize. Dünya toplanıp gelse, dikilse karşımıza, haddini bildiririz her türden akılsıza. Afyon'da verdiğimiz dersi alamayanlar, yenilginin acısını hala unutmayanlar, demirden çelikten korkacağı sanmayın. Tarihler tekerrürden ibarettir unutmayın. Bu toprağın çocuğunun üç kutsalı vardır. Biri vatan, biri bayrak, ötekisi ezandır. Özümüzü yok etmeye yeltenecek gafiller, dünyayı dar ederiz, bunu böyle bilsinler. En son büyük taarruz meydan muharebesinde dağılıp yok oldular Mehmetçiğin pençesinde. Türk esaret tanımaz, boyunduruğu bilmez, can verir, kan döker, vatanından vazgeçmez.